Sevgili dostlar, merhabalar. Klas Door YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün WCM UM-58 Rolling kodlu kumandanın tanıtımını anlatacağız sizlere. Bu kumanda Nice, BFT, Hörmann gibi kumandaları, sabit ve değişken kodlu kumandaları tanıyan bir kumanda. Öncelikle bizden gelen bu kumandanın silme işlemini yapıyorsunuz. Silme işlemi şu şekilde: 1 ve 2 nolu tuşlara aynı anda basıyorsunuz. Ve ışık 3 kere yanıyor, söndüğü zaman elinizi birinci tuştan çekmeden ikinci tuşa 3-4 defa basıp bıraktığınız zaman bu sinyali alıyorsunuz. Kumandamız diyor ki ben şu anda hafızayı sildim, tanıtıma hazırım diyor. Bastığınız zaman bunun ışığı yanmaması gerekiyor hafıza silindiği zaman. Burada Nice'ın bir yuvarlak kumanda modeli var, SM2 diye. Onun tanıtımını yapalım. Ve iki kumandayı arka arkaya getiriyoruz. Kumandanın tuşlarına bastığımız zaman birinci tuşlarına bu sinyali alıyoruz. Bu sinyali aldığı zaman ne oluyor efendim? Bu kumandamız Nice'ın aynısı oluyor. Bize en fazla sorulan sorulardan bir tanesi, bu kumandayı okutturdum ama kapıya bastığım zaman açmıyor gibi soruları geliyor. Bu Nice'ın orijinal kumandasını alsanız kapıya mutlaka bunu tanıtmanız gerekiyor. Bunun tanıtımını yapmadan bu kapıda kullanamazsınız. O yüzden de şu andaki bu kumandamız Nice'ın frekansının aynısı oldu. Nice'ı nasıl tanıtıyorsanız kapıya, bu kumandayı da bu şekilde kapıya tanıtmanız gerekiyor. Nice kumanda tanıtma videosu Klas Door YouTube kanalımızda var. İzlemek isterseniz diğer videoda, bu kanalda da bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bu gibi içeriklere ulaşmak için Klas Door YouTube kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.